Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, terör örgütüne taviz verecek adımların atılmasına da terör örgütüyle bir takım pazarlık içine girilmesi de kesinlikle karşı olduğumuzu ifade ediyoruz. Yetkililer de bu konuda bir takım sözlü teminatlar verdiler. Böyle bir şeyin söz konusu olmayacağını sözlü olarak ifade ettiler. Ancak son zamanlarda PKK terör örgütü ile içli dışlı bazı çevreler bir takım konuşmalar yapıyor. Bir takım tavizler de istiyor. Abdullah Öcalan'ın huzur hakkından yararlanması gibi, Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması gibi biz yeniden Refah Partisi olarak ne diyoruz? Bu olaya ne biz karar verebiliriz ne devleti yönetenler bu kararı verebilir. Abdullah Öcalan'la ilgili bir karar verecek olan varsa o da şehit aileleridir. Şehit ailelerinden başka kimse bir karar veremez dedi. Evet, Abdullah Öcalan üzerinden yürütülen tartışmalarda kararı şehit aileleri verir çıkışı halkın vicdanını merkeze koyan sert bir sembolik söylem. Ancak burada dikkat çeken nokta şu: siyasi partilerin bu tür konuları sürekli seçim hesapları ya da oy kaygısıyla gündeme getirmesi, acılar üzerinden siyaset yapılması gibi hassas bir çizgiyi de zorluyor. Toplumun hafızasında derin yaralar bırakan terör olayları üzerinden siyaset çıkar devşirmek, meşruiyet aramak faydadan çok zarar getirir.